Girmesin, kimse girmesin buraya. Ne yapıyorsun? Uf, bütün sahne gitti, bütün sahne. Güneş kaçıyor, güneş kaçıyor. Hadi la, hadi tam giy. Tamam kapat o zaman. Damat Bey, damat bey nikah memuru geldi.
Onları şimdi mi getirelim sence? Bence yemeksi olanları ilk getirelim. Bir de bu masaya bir şey koymayacağız en başta. Çünkü nikah kıyılacak ya. Ozan orada rol kesiyor falan. Bunların hepsi şova dahil. Erik. Şimdi içeride mesela vodka ile güzel bir bombalı bir alkol yapılıyor. Böyle meyve de var, içinde farklı şeyler. Ondan sonra güzel yiyecek şeyler de aldık ama tabii hepsinin ötesinde size bugün gerçekten unutamayacağınız bir nikah töreni ve düğün vari bir şey yapacağız. Hatta bunun içinde danslar, şarkılar, bireysel olarak mesela Yusuf'un bir şovu var. Herkes çok merak ediyor. Ozan Hoca'nın hepsinin bir şovu var mesela. Öyle olacak. Sizlere mutluluklar diliyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye.
Yetmez, yetmiyor zaten. Süpermen, Süpermen olmak lazım bazen. Nasıl da yeniden.
Bunları bak şöyle koyacağım giriş için. Şöyle.
200, 300, 400, 500, 600 lira da burada var.
İndim basamaklardan. Tesadüf ya, takside gelmemiş.
Hazırlandılar. Okey verildi. Kapının önüne geliyor. Ön sadıçlar ve işte Nedime de yanında oluyor. Sonra onları bırakıyorlar.
Nikahları kıyılacak.
Nikahları kıyılmak için ben geleceğim.
Evet.
Her şeyi düşündük.
Ya ben yokum. Nedime sen değil miydin lan? Gel. Nedime sen götürme olacak.
Şeyciyim ya.
Damat Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de diyordum ki ışığımız açık.
Evet, siz de hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Ne haber?
İyi, siz nasılsınız? Oğlum sen kilo mu aldın lan? Kilo aldım. Tamam. Hakan işleyen.
Atı bir poz kes. Niye geçmiyor? Tamam. Şöyle dursun işte.
Tamam.
Çok sıcak.
Allah'a emanet ol oğul.
Hangi belediye başkanının sana verdiği yetkiye dayanarak buraya geldin?
Şuna baksana.
Atacığım şimdi gidiyoruz. Kızı alıyoruz, tamam mı? Sakın bokunu çıkarma.
Sanki aklımı kaçırmış gibi düşününce o da haklı. Bir gün o gemi gelmeli.
Nasıl yakın?
Yerle gök bir
Bunun usulü böyledir.
Buyurun bakalım.
Boğaz.
<laughs> Nasıl olsa?
Allah bereket versin.
Cepten.
Oha, yere bak.
Oha.
Sakın yanma, tamam mı?
Oğlum ne yaptın sen?
Öyle mi geçiyor?
Kanka şuna da baksana bir tane.
Evet, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ceylin'le Siz Sayın Ceylin Nur Akdağ, sevgili Hamit Ata Özcan'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Ne diyeyim aşkım? Evet.
Büyük alkış! Siz sevgili Hamit Ata Özcan, erkek kişisi olarak burada öyle yazıyor.
İki.
Ceylin Nur Akdağ'la evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Büyük alkış! Şöyle. Evet, alkış üstü girmesin. Evet, tabii ki pasaportu geline veriyorum, istediğinde kaçabilsin diye. Evet, gelini öpebilirsiniz ya da sen de öpebilirsin. Yani bunu niye önce gelini öp diyorlar, onu anlamış değilim. Herkes öpebilir. Ben de tebrik ederim. Allah'ım benim. Çiftimizi ilk dans için şu halının ortasına davet ediyorum.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Halının ortası dedim.
<laughs> Pardon.
Sanki çok hızlı hareket ettiriyormuşum gibi geldi.
Yok be.
İyi, tamam.
Tacın?
Tacım iki tane taç getirdiler, bunu seçtim.
Tamam.
Tamam.
Diyoruz ya. Bu elini aldım. Böyle. Her zaman sol elinden. Tamam mı?
Hadi bakalım o zaman. 1, 2, 3. Öpmek ister misin beni?
Çok tatlı lan.
Harika.
Gel kanka ya gel. Kardeş kardeşe.
Öncelikle Ozan Önkal'ı şöyle beyaz halıya doğru davet ediyoruz alkışlarla. Ama artık yok, kapattım gönül defteri. Bana bunlar boş laf, sevemem hiç kimseyi. Güvenemem de direnemem de, belli ki beceremedim sevmeyi. İstemiyorum da artık öğrenmeyi. Ama artık yok, kapandım gönül defteri. Bana bunlar boş laf, sevemem hiç kimseyi. Güvenemem de direnemem de, belli ki beceremedim sevmeyi. İstemiyorum da artık öğrenmeyi.
İstemiyorum artık başka birini sevmeyi.
Çok büyük bir alkış Ozan Önkal için. Bir daha. İllüzyon gösterisi için sevgili Yusuf Nas'ı davet ediyoruz. Büyük bir alkış. Evet, sendeyiz. Evet.
Yok olmuş, gösteremiyorum.
Burada yok mu? O zaman hangi kart?
Aa!
Seçtiğimiz kart nerede?
Aa! Aa! Acaba nerede?
Burası sizin kütüphaneniz değil mi?
Evet.
Evet.
Seçtiğimiz
Aa!
Oh my god.
Götümden çıkarsa daha az şaşırırdım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Biz dalga falan geçtik ama nasıl yaptık?
Büyük alkış, büyük alkış. Büyük alkış. Bitti mi numara?
bu kadar.
Şu bir sandalye getirin lan adama. Sandalye getirin. Şok olduk gerçekten.
Hacı burada şey
Boğazına düşsün ham çökelek. Geli geli ver kız sekerek. Boğazına düşsün ham çökelek. Allah!
Ben de hoş geldim. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Ben birazcık şey yaptım. Utandım. Bu kadar. <laughs>
Büyük alkış!
Evet, alkışı unutmayalım.
Alkış.
Seni de çok seviyorum.
Yeah!
Ben emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Bugünü güzel kılan sizsiniz, biz değiliz.
Hadi be oradan. Sensin çok güzel.
Bu gerçekten samimi olarak söylediğim bir şey. Bunu Ceylin'e de söyledim, Fazıl abiye de söyledim. Biz Ankara'yı seven insanlar değiliz. Ankara'yı yaşanabilir kılan insanlarsınız. O yüzden teşekkür ederim.
Evet. Çok duygusal. Sadıç o önemli bir rolü var.
Seyit.
Konuşmasını kaybetmiş olabilir.
Evet. Öncelikle herkese merhaba. Biliyorsunuz ben Ata'nın sadıcıyım, aynı zamanda en eski dostuyum.
Evet.
Küçüklüğünden beri aynı mahallede büyüdüğümüz, top oynadığımız.
Büyük bir alkış, çok eski olduğu için.
Evet. O yüzden Ata benim için çok...
Şaştım.
Ve
Ne yapmalıyım şimdi?
Ceylin'i de çok seviyorum. İkiniz de umarım ömür boyu çok mutlu olursunuz.
Uyandırsam mı seni ya da boş ver. Böylesi çok daha iyi. Uyanınca unuturum ne de olsa seni. Hep beraber. Ya da boş ver. Böylesi çok daha iyi. Uyanınca.